Az gittik, uz gittik ve de kardeş ülkemiz Bakü'ye, Azerbaycan'a bir kez daha geldik. Bugün Cüneyt'le Devre Alem'de sizlere biraz Bakü'yü gezdirmek istiyorum. Son derece renkli bir isim Özge Bey bize eşlik edecek bu turumuzda. Bakü her geldiğimde beni biraz daha hayrete düşürüyor. Moskova ile Dubai arasında gidiyor geliyor. Yıllar içinde biraz daha Dubai'ye benzemeye başlıyor. Bunu da en güzel arkamda gördüğünüz bu simge binalarında görüyorsunuz. Müthiş bir mimari şov, mimari gösteri alanı gibi bir yere dönüşüyor şehir. Her geldiğimde heyecan verici yeni binalar görüyorum ve üstelik onların da içinde özellikle Türk mimarların imzaları var. Gelin isterseniz şöyle bir Bakü sokaklarında eselim hep beraber. Targovu Caddesi'ndeyiz. Yani Bakü'nün İstiklal Caddesi de diyebiliriz. Azerbaycan biliyorsunuz on milyonluk bir ülke. Ülkenin üçte biri Bakü'de yaşıyor. Hazar Denizi hemen burnunun dibinde, zaten kenarında ve de tam bir petrol ülkesi. Aslında çok zengin bir ülke. Nitekim bu zenginliğini etraftaki binaların, eski binaların da durumuna baktığınızda gayet net bir şekilde görüyorsunuz. Biraz önce dedim ki ya burası biraz e, Dubai ile Moskova arasında bir yerde. Yani hangisi olacağına tam karar verememiş gibi. Ama e, yavaş yavaş o kararı da sanki Dubai'ye çekiyor direksiyon.
Birazdan bir e, rehber arkadaşımız da gelecek, Özge Bey. Kendisi bayağı renkli bir şey. Dün tanıştım ben de. Gayet iyi anlatımı, <laughs> giyimi kuşamıyla. O yüzden o biraz daha tarihi şeyleri, tarihi hikayesini özellikle farklı noktaları anlatacaktır diye düşünüyorum.
Evet, Özge Ersu profesyonel bir rehber. Aslında Nice'te yaşıyorsunuz anladığım kadarıyla. Ama Bakü denince en az dört kişiden Özge Bey'den dinlemelisiniz e, tavsiyesini duydum. Nereden geldi bu ilgi buraya? Bu kadar. Ben böyle tutayım. Evet.
O söyleyenlerin nezaketi. Nice'te yaşasak da işimiz profesyonel turist rehberi olarak Türkiye'yi yabancılara gezdirmek. Ama çok fazla Türk misafirimi de dünyanın çok değişik yerlerine götürüyorum. Antarktika'dan Kanada'ya, Afrika'dan Kuzey Kutbu'na kadar. Ama burası özellikle benim kalbimde bambaşka bir yer edinmiş durumda. Bu kadar yakın olup bu kadar az gidilen pek bir coğrafya yok. Buraya geldiğinde herkes kendini evinde hissediyor. Sen, siz de ilk saatlerden beri bunu zaten e, tatmışsınızdır.
Aynen.
Hafta sonu kaçalım diyenler var ama gerçek anlamda buranın hakkını vermek için en az dört beş günlük bir e, tatil harika olur.
Nedir mesela buraya geldiği zaman ne yapmak lazım sizce?
Bir kere şehir içinde yapılacak yerler var. Belki yolumuz düşerse içeri şehir dedikleri eski şehre gideriz. Onun dışında Venedik'i örnek aldıkları, Venedik adını verdikleri, gondollarını yaptıkları yine sahilde çok güzel bir bölüm var ki onun yanında da benzeri çok az olan bir halı müzesi var. Bizler halılarımızla övünürüz, hani bizden daha güzel ne olabilir dediğinizde bu karşılaştırmak değil ama kendilerine özgü bir sanat var. Burada tek bir müzeye gidecek olsak ben halı müzesi derdim. Bunun yanı sıra buranın dışında ateşgah var. Zerdüşt, yani Mecusi inancının olduğu ta İran'dan buraya kadar gelmiş, etkilemiş. Oradaki bir tapınakta belki çok nadiren İran'a gitmediğiniz sürece yolunuzun düşmeyeceği bir e, Mecusi tapınağını görme imkanı var ki aynı gün içerisinde e, hemen onun devamında Yanardağ adı verilen bölgeye de gidilir. Petrolle ünlü, belki sözünde ederiz burada petrolün öneminin. E, orada dört bin yıldır neredeyse yanan ateşte bunları hepsini birleştirdiğinizde zaten bir gün tutuyor. Şehrin içinde gezilecek çok yer var. Bu güzel modern sokakların yanı sıra içeri şehir. Onun devamında Nobel Villası diye, Nobel kardeşlerin burayla ne alakası var diyeceksiniz. Ama dünyanın bir aralar petrol için at koşuşturduğu yerlerden biri olmuş. Çok özel restoranlar var. Rus yemeği yiyeceğim derseniz en güzelleri burada örnekleniyor. Bunun dışında tabii kendi mutfakları mangal gibi restoranlarda, isim veririz vermeyiz ayrı konu ama e, her mutfağı bulabiliyorsunuz. İtalyan, Fransızından kendi kervansaraylarının içindeki mutfaklara, hatta Şirvanşah e, restoranda da adeta bir kapalı müze gibi hem yemek yiyip hem de müthiş bir gastronomik keyif yaşamak olası.
Evet. Gece hayatı nasıl?
Valla gece hayatı hafta sonlarına oldukça yoğunlaşıyor. Yurt dışından gelenler de var. Güzel kulüpler burada bulunmakta. Ama halkın genelde kendisi hafta içinde akşam saatlerinde yemeklerden sonra biraz elini eteğini çekmekte. Öyle çok çılgın bir gece yaşamını ancak nokta atışı yerlerde bulabiliriz.
Daha kültür sanat ağırlıklı geziyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, biraz buraya geldiğimizde hem acı hem tatlı o kadar e, enteresan bir tarihi var ki coğrafyası çok ilginç. Dünyanın deniz olarak kabul edilen tek gölünün yanındayız. Bugün de gördüğünüz rüzgarlar ve ateş şehrinin en yoğun zamanına siz denk geldiniz.
Evet ya, bayağı rüzgarlıydı ya. Normal mi? Her zaman rüzgar var mı o kadar?
Her zaman var. O yüzden rüzgarın başkenti denir Bakü'ye. Bütün o Güney Kafkasya'dan gelen büyük hava kütleleri gölü gördükleri anda çok daha büyük bir hıza ulaşıyorlar. Burada her taraftan çıkan petrolün, daha doğrusu doğalgazın ateşiyle birleşince ateşin ve rüzgarın başkenti ismini her zaman hak eder.
Türkiye'den gelenlere bakış nasıl halkta?
Bir örnek vereyim. Birkaç ay önce buradaydım Cüneyt Bey.
Kız Kulesi'nin orada anlatım yapıyorum. Küçük ilkokul çocukları geldiler. Önce beni çok düzgün kendi Türkçemizi konuşuyor görünce çevremizde durup hayran hayran ağızlarına bakıp bize bakmaya başladılar. Benim konuşmam bitince siz Türkiye'den mi geldiniz dediler. Evet dedik, siz Türkçe konuşuyorsunuz ne kadar güzel deyip oradaki yedi sekiz kişilik grubumun ayaklarına sarıldılar. Neredeyse ağlayacaklardı. O kadar büyük bir saygı, o kadar büyük bir sevgi var ki Türklere karşı. Belki kendi memleketimizde bulamadığımız o sempatiyi burada rahatlıkla buluyoruz.
Neden önemliydi petrol burada?
Bir kere dünyanın petrolünün çok büyük bir bölümü burada çıkıyor. Bir aralar Amerika'dan daha fazla petrol çıkarmaktaydılar. bin sekiz yüzlerin sonlarında dünya petrolünün yarısını Azerbaycan sağlıyordu. Çok güzel ilklerden söz edeyim size. Dünya üzerindeki ilk açık deniz platformu Hazar Denizi üzerindedir. Neft taşları derler. Aslında petrol taşları ya da kayaları. Olmayan bir zemin üzerine metal direkler üzerinden küçük platformlar yapıp oraya bütün petrolü çıkartacakları kuleleri dikmişlerdir. Zamanla büyümüş bir şehir haline gelmiştir. Şu anda ölçseniz iki yüz kilometreyi bulan cadde uzunluklarıyla sadece karadan ve helikopterle, denizden ve helikopterle ulaşılır oraya. Kendi hastaneleri, kendi okulları var. Şu anda dahi petrol çıkartılıyor. Rahatlıkla söyleyebiliriz ki dünya üzerindeki ilk açık deniz platformu buradadır. İlginç bir isim vereyim size, Nobel kardeşler. Bildiğimiz Emanuel Nobel'in kardeşleri, çocukları daha doğrusu Alfred Nobel, Ludwig Nobel ve Robert Nobel. Bir tanesini kaybettiler patlamada biliyorsunuz. Hep iş adamı mantığıyla dünyada ne var ne yok onu araştırıyorlar. Ve burada petrolün olduğunu görünce Rothschild'lerin, Rockefeller'ların kavga verdiği bir yer burası kazanç için. Kardeşler buraya geliyorlar ve petrol kuyusu satın alarak buradaki işlemlere başlıyorlar. Cüneyt Bey, iş adamı kafası bir başka. O petrol çıkartılıyor. Eşek arabalarıyla fıçılara konularak, variller diyelim, uzaklara kadar götürülüyor, trenlere yükleniyor. İndirildiğinde yine fıçılarla, gemiyle, bu iş böyle olmaz diyorlar. Ve dünya üzerindeki ilk petrol boru hattı teknolojisini Nobel kardeşler icat etmişlerdir. Önce basınçtan patlayan, çatlayan boruları güzelleştirmişler, işe yarar hale getirmişler. Denizin kıyısına gelince ne oluyor? Tekrar fıçılara konulacak. O işte öyle olmasın deyip biz o büyük gemilerin altını izole edip büyük bir tank haline getirsek ne olur deyip ilk petrol tankerlerinde dünya, tüm dünya Nobel kardeşlere borçludur. Ee, Bra Nobel diye bir firma kurmuşlardı. Fırsatınız olursa veya bizim birlikte olursa mutlaka Nobel Kardeşler Villası'na gidelim.
Son olarak Aliyev ailesi uzun süredir siyasette. Ee, nasıl buradaki halkın arasındaki intiba, şey, özellikle bu Karabağ Savaşı'ndan sonra herhalde tekrar ele geçirilmesinden sonra daha da arttı diye düşünüyorum. Ee, Onu merak ediyorum.
Bir kere Haydar Aliyev ülkeye damgasını vurmuştur. Bütün ülkenin babası olarak adlandırılır, atası olarak adlandırılır. Kimse saygıda kusur etmez. Hatta o yüzden havaalanından müzesine kadar, caddesinden sokağına kadar Haydar Aliyev ismi oldukça söylenir oldu. Oğlu da bu mirası devraldıktan sonra aynı ciddiyette işlere devam etti. Zorlasanız bile onlar hakkında menfi, negatif bir yoruma rastlayamazsınız. <clears throat> Hele ki dört bir taraftan sıkıştırılmış bir coğrafyada ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar. O yüzden devlete karşı da büyük bir güven var bu kaypak ortamda. E, Türkiye'nin tabii ki de koşulsuz desteği biraz rahat hissettiriyor kendilerini. Belki size söylenmiştir Cüneyt Bey. Burada <clears throat> yapmamamız gereken iki konu var. Bunlardan bir tanesi Azeri kelimesini pek kullanmamak.
Evet.
İran bölgesindeki bir terimle karıştığı için hafif kalplerini kırıyor. İkincisi de e, ne olursa olsun bakış açımız, burada çok büyük acılar çekildi. Hani kardeşlikten, dostluktan falan dem vurarak Ermeni konusunu pek açmamak lazım.
Öyle mi? Evet.
Evet, o konuda çok hassas.
Burada hassasiyet yani var peki.
Evet.
Özge Bey çok çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok çok teşekkürler.
Başka yerlerde de karşılaşırız.
İnşallah sağ olun. Çok teşekkürler.
Hoşça kalın.
İyi günler diliyorum. Evet, bugün sizlere e, Cüneyt'le Devri Alem'de e, Bakü'yü gösterdik. Biraz Azerbaycan'ı göstermeye çalıştık. Yayını burada bitiriyoruz. Yeni bir programda buluşuncaya kadar ben Cüneyt Özdemir. Kalın sağlıcakla diyelim.